Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Ekim ayının on dokuzundayız ve sıfır otomobillerle son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Sıfır otomobil bayilerindeki son durumları paylaştık arkadaşlar. Gerek bayilere giderek bilgi veriyoruz. Tüm detayları bizi izleyenler zaten sahip oluyor arkadaşlar. Bunlar için hem Instagram hem de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilgileri paylaşıyorum. Evet, Nissan arkadaşlar iki Ekim'de bildiğiniz üzere fiyatlarını paylaşmıştık. Başlangıç Qashqai'da indirim vardı. Geri kalan modellerinde gördüğünüz gibi zam mevcuttu ve Juke'da bir değişiklik yoktu. Bizden söylemesi diyelim. Sonra tabii ki bayilere gittiğiniz zaman fiyatlar liste fiyatları olmuyor ama ne gibi farklılıklar, ne gibi indirimler gelip daha sonra nelerin olduğunu bilin arkadaşlar. on bir Ekim'de Nissan'da fiyatlarında bir değişiklik daha oldu. Bunu belirtmeden geçemeyeceğiz. Qashqai'ler bildiğiniz üzere zam olduğu için herhangi bir değişiklik olmadı on bir Ekim'de ama Juke modellerinde arkadaşlar Ekim ayında biliyorsunuz ikisinde bir değişiklik yoktu. on bir Ekim'de arkadaşlar tüm Juke modellerine ekstra yirmi bin T L'lik bir zam geldiğinin bilgisini verelim. Diyerekten e, bu tarz bilgilerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.